Herkese günaydınlar. 22 Eylül 2025 günlerden pazartesi. Kırmızı başlayıp da umarız yeşile döneceğimiz bir pazartesi olsun diye temenniyle yayınımıza, kaydımıza başlayalım. Bilgilendirme videosu olacak. Akşamleyin uzun uzun konuştuk. Globalde herhangi bir piyasada sıkıntı yok. Biz kendi yağımızda, kendi içimizde hareketlerimizi icra ediyoruz. Yükselmek istersek yükselebiliriz. Yok. Size bir aydır bahsettiğim konu gerçekleşti mi? Gerçekleşmek üzere mi? Devamı da gelir mi? Gelirse de nereye kadar gelir? Onları yorumlayacağımız, momentumumuz düzeldi mi? İyi yerlere geldi mi? Bunlardan bahsedeceğiz. Evet, etrafta uçuyoruz kaçıyoruz diyenler vardı. Size lütfen sabırlı olun, sabırlı olun dedim. Az sonra yorumlayacağız. Baştan bugün tersten gideceğim. Öncelikli olarak piyasanın böyle çökmesini gerektiren bir durum var mı? Japonya günü +1'de, Kore günü 0.57'de, Şangay nötr, Çin 0.25'te, Hang Seng'de 0.90 ekside götürüyor. Her şeyin yeşil olduğu bir yerdeyiz. Amerikan piyasalarına geldiğimizde, futures'lara geldiğimizde S&P an itibariyle sadece 0.12 ekside, Nasdaq'ta 0.14 ekside, onlarda da bir şey olmadığını görüyoruz. Demek ki bir aydır size bahsettiğim bizim kendi tekerimiz patlak cümlesi burada. Bitcoin 4 saatte küçükten yükselen 1.600'lere kadar gelen yapı artık 0.38'lere 0.5'lere kadar geldi. Bizim gözümüzde bir anlamı yok. Kapattım. Neredeyiz? 786'yı kıramadık. Eğer ki kıramadıysak 618 beklentidir diyebileceğimiz bir mod. Yani fiyat gelirse 108.800'lere kadar, geri dönerse yükselen grafiğimizde tekrardan belli bir lokasyona döndük diyebiliriz. Majör şu en son yaptığımız yükselen yapılarımızda düzeltmeler olarak bakacak olursak ekstrem bir lokasyonumuz yok. Ekstrem bir geri çekilmemiz yok. Bitcoin'de ekstrem bir geri gelme yok. Bunu baştan bir kere söyleyelim. Yani takip ettiğimiz düzeltme yapımız en son bölgesi şurasıydı. Lütfen unutmayın. 236 üstüne döndüğümüz için kaldırmıştık. Şimdi tekrardan işte 0.38'lerimize doğru geliyoruz. Anlatabildim mi? Yani ölümcül bir yapı içerisinde değiliz. O yüzden kimsenin ekstrem bir şikayet etmesi gerektirebilecek bir durumu yok. Bitcoin için konuşuyorum. 12 saatlik grafiğimize geldiğimizde de Bitcoin'de bak olduğumuz yapımız, ana yapımız şöyle yakına şişirdim. Yakın zamanından görelim. Devamı düzeltme fibimiz. Burada biliyorsunuz 236'yı kıramamıştık. Şu an için 0.5'lere kadar geldiğimizi, MA50'nin altına iğne attığımızı, kapanış bakalım 3 kapanış nasıl olacak? MA altının altına 50'nin altına inmeyi umarım görmeyiz. 3 kapanışı üstünde olur. Ancak hareketlerin devamı gelecekse buradan da aşağı sarkma hareketinin olacağını unutmayalım. Düzeltme yapımızdaki durumumuz bu. 0.5'in üstündeyiz an itibariyle. Kanal, büyük kanalımızın içerisinde baktığımızda da kanal orta bandının üstünde geçtiğimiz sefer indiğimiz bölgelere kadar daha gelmedik henüz. Daha inecek olursak zamanımız var. Sıkıntı tabii ki uzun günler konuştuk Ethereum. Yani kanal üstüne çıkamadık. Bir. 786 konuşuyorduk biliyorsunuz. Dolu fitil atmadı diyorduk. Gördüğünüz gibi artık bir dolu fitilimiz var. Dün akşam yayındayken tekrar yapmıştık. Şuraya bir dolu fitil görür müyüz diyorduk. Dolu fitili fazlasıyla gördük. Altına 382'ye kadar yükselen grafiğin 382'sine kadar müthiş bir iğne geldiğini görüyorum. Bakalım izleyeceğiz, göreceğiz. Buralar ne hale geleceğiz? Eskiden dutluktu değil mi? Eskiden dutluktu. Şuradaki düzeltme grafiğimizi, yani mum aşağısı kapanışı olmadı ama şu durumda maalesef şöyle buraya çekmemiz lazım. Çektikten sonra tekrardan değerlendireceğiz. Küçük yapıyı geçtik. Büyük yapısındaki düzeltme rakamımızla karşımıza gelen bir olgu içerisindeyiz. 0.5'in altına kadar bir fitil attığını söylememiz gerekiyor. Mesele burası. Evet. Ethereum bizim gönlümüzü mutlu edecek bir hal içerisine geldi mi? Büyük zaman diliminde 12 saatlikte yükselenin alt kanal alt bandına kadar bir iğnemiz var. Son bölümün düzeltme dibine kadar gelen bir yapısı var. Şimdi buradaki pardon, yükselenimizin son alt bandına kadar gelen bir yapısı var. Bunlarla ilgilenmiyorum. Onların çaresini buluruz. Bizim için önemli olan yer burası. Haftalıkta momentum acaba istediğimiz yere geldi mi? Evet arkadaşlar. Hazır mıyız? Fazlası bile gelmiş. Fazlası bile gelmiş. Şuralara diyordum, hatırlıyorsunuz. Üst tepeler, alt, sol alttaki şuradaki dipler.
Harika gelmiş. En kötüsünden diyorduk. Mükemmeli gelmiş. Geçtiğimiz hafta ilk 3 mumda yaptığının devamını getiremedi demiştik. Onu da getirdiler. Mesele şimdi nereden döndürmek isteyecekleri. Evet tamam, tekerlek patlak dedik de buradaki tekerleğimizi düzelttik. Sıra artık nereye geldi? Fiyat nereden dönecek veya nereye kadar daha ineriz? Daha inecek yolumuz var. İndirmeye kalkarlarsa daha inecek yolumuz var. Bu bir de geri gelmiş hali. Gelmemiş halini kaçırdım maalesef. Gece boyunca uyanıktım. Son bir saatte falan sızmışım. Son bir saatte de fiyat iyice aşağıya gelmiş. Şimdi minörü kaldıralım. Dibinden dönmesi bizi kurtarmıyor. Minörü bir kaldıralım. Şuradan yapımızı kapatalım. 12 saatlikte ya çizmek istemiyoruz falan dediğimiz yapılar vardı ya şurada. Diyelim ki çizdik. Neresine kadar gitti? Neresine kadar gitti? Şöyle bir baktık. 1.600. İleri de açalım. Neredeyse 2.600'üne kadar gidiyormuş yani. Vay be. 1.600'ünü yapmış. Neyse bunları canlı yayında bol bol detaylandırırız. Şu an için saat 3 mumunda kanal içerisinde kalması bizim için iyi olacaktır. Geri çekilişin devamı da gelebilir. Bilginiz dahilinde olsun. Unutmayın lütfen. Evet, hızlıca diğer majörlerimize de bakıp ondan sonrasında işlerime döneceğim. Litecoin. Sağlam bir iğne. Sağlam bir iğne. Nereye kadar? Yükselen 618, düzeltme 0.236'sına kadar sağlam bir iğne. Vay be. Ada. Çok güzel likidasyon oynamışlar. Millet, millet diyorum, başka bir şey demiyorum. Desteğimizin altına kadar sarkmış. 382'den genelde destek buluyorduk. Yükselen Fibi 236'sına kadar neredeyse geri gelmiş. Şu gösterecekleri veya göstermelerini düşüneceklerimiz dediğimiz yapılar vardı ya. Şu yapı hani kırarım, buraya iki tepe formasyonuna döneriz. Bakın bunları konuşmuştuk, hatırlayın lütfen. Şu yapıyı hatırlıyor musunuz? Sonrasında aşağı doğru kırılımı gösterip içeri insanlar alıp yükselir mi diyorduk. Kabaca şöyle bir desteğimiz var diyorduk. Hatırladınız mı? Güzel. Savaşta masada neler olacağını bilin. Hazırlığınız olsun, gelir gelmez diyorduk. Hatırladınız mı? Evet.
Sol. O da inanılmaz bir geriye dönüş. Bir seviyesine düzeltme 618'e noktayla atmış kafayı. Bundan sonrasını ne yapacak tabii onlar merak konusu. 786'sını hissettirmiş. Okey, bunda da sıkıntı yok. Hızlıca aşağı iniyorum. Sıkıntı yok dedim tabii, çok sıkıntı var. <laughs> Çok sıkıntı var. Tedbirini almayanlara. Tedbirini almayanlara çok sıkıntı var. Eğlence. Zil takıp oynamayla olmuyor bu işler. Bilmem neler yeşil yandı, uçuyoruz kaçıyoruz da olmuyor. Kapak olsun herkese. 786 yükselen grafik 1.600. Yükselen de 0.5'i zorladık, kıramadık. Tekrardan 0.38 altına. Minör 1 üstündeydi. 786'sına kadar geri çekilmiş. Burada tekrardan neyi eklememiz gerekecek? Mumları kapatıp daimi döndüğü düzeltme fib 0.5'e tekrardan fitil atmış neredeyse. Fitili belki daha da aşağıya atmış da. Fitili daha da aşağıya atmış. Desteğini kırarsa 0.5'in altına sarkarsa geçmiş dönemler sarkmamıştı. XRP'de daha da derin bir düşüş görebiliriz. Avax geri geldi o da. Nereye kadar gelmiş? Minör yükselen 382'sine kadar gelmiş. Yine buradaki bence minör formasyonu bitirmiştir artık. Majörden devam. Eklediğimiz 786 üstünden 618'ine kadar geri gelmiş. İğneyi atmışız. İyi topladılar. Sağlam geri döndüler. Çok iyi. Ve son BNB. Çok merak ediyorum. Neredeyiz? Minör yükselende şöyle bir yukarı çıkışımız vardı. Buradan akşamleyin arkadaşlar bize yayındayken biliyorsunuz küçük zaman dilimde nereye kadar döner demişlerdi. 786'nın altına kadar bir iğne atmış. Şu küçük yapı artık bence 786 düzeltmesini yapmış. Gördüğünüz gibi. Neredeyse dibine kadar gelecekmiş. Kaldırabiliriz. Minör yükselen 382'sine kadar gelmiş. Burada kırdığımız lokasyonların retesti bekliyorum dedim. Asıl bir seviyesinin retestini bekliyorum dedim. Gelmedi. Tabii ki gelsin diye zil takıp oynayacak değilim ama majör 1'in retesti olsaydı çok uzun zamandır takip ettiğimiz grafiğin çok güzel olurdu. İki fibimizin retestini noktayla yapmış. Orası tamam. Onda bir problem yok. İşaretliydi zaten yerimiz. Bakalım bundan sonraki hareketler nasıl olacak? Artık burası böyle. Buradan söylenecek başka bir şey yok. Hızlıca bir klasik sırayla hemen aşağı iniyorum. Tabii bu çöküş istifade altın majör bir seviyesinin üstüne 1.600'ün üstüne kafayı kaldırmış. 0.84. Gümüş Aynı şekilde o da 1.600'ün üstüne kafayı kaldırmış. Bu hafta çok renkli geçecek belli oldu ilk günden. Petrole geldiğimizde ise petrolde 0.85 klasik yerinde düşen 1.600 ve düzeltme 0.5'inde duruyor. Büyük dünya endekslerini söyledim. Orayla ilgili söylenecek bir şey yok. Ekonomik takvimle ilgili bugün için bizleri etkileyecek herhangi bir şey yok. Balinalarımız ne durumda? 61 sabit duruyor. Bunları belki şu an en son geri gelen geri çekilme mumunda da bir ekstremlik görmediğimiz için değişmemiştir. Bizi dinleyip bizimle beraber olan arkadaşlara bolca değindiğimiz bir olgu. Lütfen cephaneleriniz hazır olsun. Ne olacağımız belli değil. Fiyat yukarı gitmek isterse evet potansiyelimiz var. Ağırlıklı konuştuğumuz yer. Buradan sonrası hani hep söyledik. Haftalıkta Ethereum artık hani hareket edebilecek seviyeye kadar geldi. Ancak hareket ettirecekler mi? Bütün her şeyimiz burası diyorduk. Evet artık haftalıkta da bizi mutlu eden bir lokasyona geldiğini görüyoruz. Bunu bekliyorduk. Ama mesele şimdi bu neresinden döndürmek isteyecekleri. Artık içimiz rahat. Eğer ki likidasyon falan aldı diyenler varsa da likidasyon da aldık. Evet. Likidasyonları da aldık. Her yerde likidasyonları aldık. Boğaya gideceğiz. He. Evet. Hepinize canlı yayında görüşünceye kadar sevgiler, saygılar. Üzgünüm, kötü bir gün ama beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz ben de sevinirim. Teşekkürler.